Arkadaşlar merhabalar. Topraksız Çilek Serası'na herkese selamlar. Uzun süredir video çekememiştim. İş yoğunluğundan dolayı. Seranın naylonu çektik. Çektiğimiz naylonu terslikler oldu. Naylonu çekerken şurada yazılan iç dış taraf yazısını görmediğimiz için, daha doğrusu fark etmediğimiz için naylonu ters çekmişik. Çektiğimiz naylon 3 gün dayandı. 3 gün sonunda bir lodos gibi rüzgarda naylon seranın üzerinden yan tarafa çıktı. Tekrardan naylon çektik. Bu sefer artık bunda da bir hayır vardı diyerekten naylonu olması gerektiği gibi, yani iç tarafı yazan kısmını içe, dış tarafı olması gereken tarafı da dışa çektik. O şekilde bir yoğunluğumuz vardı. Çileklerimiz gelişti. Meyveye dönenler var. Arada kızaranlar var. Çilek serasından video çekmiyorsunuz. Çilekler nasıl durumları diye sormuşlardı. Onlar için bir video çekmek istedim. Nasip olursa bir hafta 10 gün içinde ufaktan da olsa hasada başlarız. Bu kızaranları toplarız. Kasım ayının ortasında da fiyatların iyi olduğunu düşünürsek inşallah bu yıl çilek üreticilerin yüzü gülecek. Eylül'ün 15-20'sine arasında diktiğimiz tüplü olarak Rubigen çilek fideleri şu anda meyveye dönmeye başladı. Bitkilerin sağlık durumu gayet güzel. Hatta burada biraz daha kızaran meyvelerimiz var. Açıkçası dediğim gibi 22.000 fideden bir 2-3 kilo kadar bir çilek çıkabilir. Onu toplamak için de en azından şunların da biraz daha kızarmasını bekliyoruz. Topladığımıza değsin diye. Şöyle alt rafları da göstereyim. Karşıdan bakıldığında çok bir rahat şekilde beyazlar görülüyor artık. Hatta burada da kızaranlar var. Şöyle bir görüntü alabilirsek.
Arkadaşlar bu sıralar sosyal medya üzerinden gerekse yorumlar kısmına çilekte kalsiyum eksikliği diye çok sorulmaya başladı. Açıkçası bu videoyu ondan çekmek istedim. Kalsiyum eksikliği genel olarak bitkide hani uyguladığınız formülasyonda toprakta veya topraksızda olmadığından kaynaklı olmayabilir. Kalsiyum eksikliği birçok nedeni vardır. Bunlardan ilk akla gelen potasyum fazlalığı, magnezyum fazlalığı ve mangan fazlalığı olarak bilinir. Genel olarak en başta bunlar gelir. İkincisi, topraksız tarımda veya toprakta üretim yapıyorsanız toprak tuzluluğu, yani topraksız da yapıyorsanız EC değeriniz yüksek olması, onlar da kalsiyum eksikliğine sebebiyet vermektedir. Hatta bizim de bir dönem başımıza gelmişti. Halk arasında halk tabiriyle yaprak ucu yanıklığı olarak da bilinse de kalsiyum eksikliği genel olarak çok bariz belli olmaktadır. Ve şöyle bir şey var. Arkadaşlar, şu yaprak bir defa bozulduğunda bu yaprak artık deforme oluyor. Bu yaprak görevini tamamlamış oluyor. Artık düzelme şansınız yok. İşte ben kalsiyum uyguladım veya uygulamıştım deseniz de bir kere bitki kalsiyum eksikliğini gösterdiğinde bu yaprak artık düzelmez. Genellikle bitkilerin göbek kısmında yeni gelen sürgünlerde belirgin olur. Yani oralarda kalsiyum eksikliği başlar. Gübrelerin içinde en zor alımı kalsiyum eksikliği olduğu için genel olarak çoğu insan kalsiyum eksikliğini ile mücadelede zorlanıyor. İşte biraz önce dediğim gibi potasyum fazlalığı, magnezyum fazlalığı gibi bitkinin alamaması ortaya çıkıyor. Veya toprakta veya topraksızdaki EC miktarınız, tuz miktarınız arttığı zaman da kalsiyum eksikliği bariz olarak meydana çıkabilmektedir. Onun için genel olarak en azından benim uyguladığım bir sistemde haftalık olur, 10 günde bir olur. En az yapraktan bir defa kalsiyum uygulamakta fayda vardır. Çünkü taşınabilirliği çok zor bir elementtir kalsiyum. Şöyle bakacak olursak yeni gelen çiçeklerimiz de son derece sağlıklı.
Meyve kalibremiz son derece büyük ve güzel. Yani olması gerektiği gibi. Halk arasında da çok büyük olduğu zaman da hormonlu diyerekten bir tabir olduğu için çok büyük de satışa gelmiyor. Şu anda bizim çileğimiz, şu çilek en azından olması gerektiği gibi. Kalix dediğimiz veya sap taçı dediğimiz yapraklar yukarı doğru kıvrılmış. Bu da meyvenin kalitesinin, lezzetinin anlamına gelir. Evet, şöyle gezelim. Şöyle göstereyim. Şöyle saymak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kamera netleştirebilirsek. Evet, 8 tane şu anda meyveye dönmüş, döllenmesini tamamlamış çiçeğimiz var. Göbekten de gelmeye devam ediyor. İşte bazı bitkiler meyveye dönmeye başladı. Bazıları yeni çiçek vermekte. Genel olarak bir dekar topraksız çilek serasına baktığımızda durum şu an gayet iyi. Arkadaşlar, kalsiyum eksikliği meyvelerin kalikslerinde ya da sap tacında bu şekilde de belirti olarak çıkabilir. Rengi koyu kahverengidir. Şu şekilde gösterebilirsem. Bunların ikisi de kalsiyum eksikliği. Şöyle genel olarak bitkilerimize bakalım. Arkadaşlar, aklıma gelmişken de söyleyeyim. Açıkçası videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. Kalsiyum gübresi hazır olarak karışımlı gübre almıyorsanız ekstradan işte kalsiyumla magnezyum, MKP gibi gübreler kesinlikle karışmaz. Yapraktan uygulamalardan bahsediyorum. Yaprak uygulamasında kalsiyum uygulaması yapıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle tek başına uygulamalısınız. Serisi olarak kalsiyum bor, işte kalsiyum magnezyum, kalsiyum potasyum gibi veya kalsiyum fosfor gibi yaprak karışımlı gübreler var. Bunları uygulamakta sıkıntı yok. Ama sizin kalsiyum alıp ve bir başka gübreyle karıştırmanızı kesinlikle tavsiye etmem. Bitki üzerinde çok yoğun şekilde strese sokuyor ve bitki bu strese atabilmek için uzun çabalar sarf etmektedir. Bu da bitkinizin yavaşlamasına, iyi giden bir gidişatın duraklamasına sebebiyet vermektedir.
Onun için mutlaka ve mutlaka kalsiyumu tek başına uygulamanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.